Atatürk Meslek Lisesi öğretmenlerinden Yeşil Okullar açıklaması.
Günaydınlar, ben Çise Sakallı, Atatürk Meslek Lisesi Müdür Muavinlerinden.
Günaydın, Şenay Birol, Atatürk Meslek Lisesi Gıda Teknolojisi alanı atölye şefiyim.
Yanımda okulumuzun seramik bölümü öğretmenlerinden Ülviye Perçinci, Yeşil Okullar Projesi'nde bize en fazla destek veren öğretmenlerimizden bir tanesi de kendisi. Bizim maceramız geçen yıl Ekim ayı gibi başladı. Bir gün nöbet odasında Şenay Hocam'la birlikte otururken Yeşil Okullar Projesi ikinci etabındaydı geçen yıl. Bilgisi elimize ulaştı ve katılır mıyız, katılamaz mıyız, nasıl olur diye tartışırken kendimizi olayın içinde bulduk. Biraz geç katıldık etaba ama hızlı ve yoğun bir şekilde devam ettirdik ve bir yıl boyunca bu vesileyle çok güzel etkinlikler yapmış bulunduk.
İlk olarak aslında okulumuzda bir çevre kulübü oluşturmaya karar verdik. Çevre kulübünü oluşturduktan sonra ilk yaptığımız şeylerden biri sosyal sorumluluk projelerinde çok yer alan bir derneğimiz vardı, Zayder. Bize geri dönüşüm kumbaralarımızı getirdi, öğrencilerimize seminerler verildi. Bu anlamda geri dönüşümle ilgili birçok çalışmada bize yardımcı oldu Zayder. Harnup tohumları getirdik doğaya bırakmak için. Gene bunu bize Zayder sağlamış oldu. Okulumuzdaki ilk aktiviteler bu şekilde başladı ve arkasından tabii ki devamı geldi.
Geri dönüşüm üzerine özellikle çok çeşitli çalışmalar yaptık. Şimdi bunları birkaçını sizlere göstermek istiyoruz.